Hipokrat yeminiymiş bir de. Abicim o anlar Hipokrat o anda ediyorlar, bitiyor. Yemini orada ediyorlar, bitiyor. <laughs> Öyle bir şey yok yani. Öyle sandığınız gibi. Ömür boyu süren bir, bir ay bile sürse <laughs> iyi olur da işte. Sürdürmezler abicim. Bir ay böyle formalite icabı işte yemin ettim ben. Bak sözümde duruyorum diye kandırırlar milleti <laughs> bu doktorlar. Ondan sonra acaba derler. Ya bir sene sonra nasıl bence yapacağım yaparım derler. Yeminim mi kaldı ya? Allah aşkına ne haberler görüyoruz da Türkiye'den ya. Siz neyin havasını yaşıyorsunuz? Hipokrat yemini ediyorlardı. Yeminle mi oluyor bu işler ya? <laughs> Hayır, yeminle olması lazım normalde inançlı insanların ama <laughs> her telden insanımız olduğu için ülkede öyle olmuyor yani maalesef. Biri çıkıyor düzeni bozuyor. Veya birileri çıkıyor doktorlardan düzeni bozuyor yani. Öyle bir durum var. Hadi öpülünüz. Evet, savcı bey diyeceksiniz. Savcı bey diyeceksiniz. Savcı bey. <laughs> Hakim değil, sayın savcı Egemen Bey, savcı Egemen Bey, sayın savcım diyeceksiniz.